Arkadaşlar hepinize merhabalar. Öncelikle çok sevinçliyim, sevinçliyim, sevinçliyim. İlk yorumumuz geldi arkadaşlar. Ve 6 gün önce çektiğim video 1000 görüntüleme olmuş. 1000, 1000, 1, 1000, 1000. Yani 2000'i 1000, 1000 an. Yani anlamış mısın bilmiyorum. Çünkü bir ata bin var işte. Ne diyeyim işte. Kapaktan anlamışsınızdır bugünkü yapacağımızı. O zaman ona geçelim. Ve arkadaşlar yanımda Kristal de var. Merhaba arkadaşlar. Şimdi onunla beraber açacağız. Bu arada ben yaptığım için biliyorum içinde ne olduğunu. Sadece siz tahmin edeceksiniz. Yorumlara yazın, ona göre bu ilk yaptığım videoyu kazanmış olarak kabul edelim. Ve böyle bir şey var. Bununla şey yapacağız. Bunu en son açacağız çünkü kopya olur. Bu farklı bir şey. O yüzden bunu da koymadım. Şimdi bunu açılışına geçiyoruz. Arkadaşlar açayım. Makas. Bu arada paketi inceleyelim. Ha, şöyle. Bak böyle LPS soru işaretleri var. Göz var odaklanmak için. Arkası böyle LPS yazıyor. O zaman ilk şeyimizi yani açalım. Başka var mı? Yok arkadaşlar. Bakalım birinci hangisi, ona göre açacağım. Üstüne bir yazan bu, yani bunu açmakla başlıyoruz. Umarım kesmem. Birazcık yakınlaştırayım kamerayı. Şimdi burada böyle bir not var. Tüy artı kemik artı ev. Yani ne olabilir? Tüylü bir şey. Ve kemik. Kemik seven bir hayvan. Ve kulübesi var. Ne olabilir? Size ipucu olsun. Sonra diğer paketlerimizden hangisinden başlasak? Şöyle getirelim. Hangisinden devam edelim arkadaşlar? Ben şundan devam etmek istiyorum. Üstünde böyle yem gibi şeyler var. Balık var. Şöyle nokta var işte. Bir de şurada yemek yazıyor. Bunu açalım.
Kemik çıktı. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ve ben konuşuyorum bu arada. Ben de konuşuyorum. Her neyse, şu an ipuçlarımız bunlar. Şimdi kaç paketimiz kaldı? 3 paketimiz kaldı. Ben şöyle diyeyim ki biraz büyükten açalım, bundan açalım. Ben buna bayağı çaba sarf ettim paketlemek için. Bir kulübe. Devam ediyor. Acaba bu ne? Arkadaşlar 2 tane paketimiz kaldı. Ben küçükten başlayacağım. Bu miniş yoksa. Yanlışlık yapmayalım. Şöyle daha mini gözüküyor. Aa, tüy gibi düşünmüştüm bunu arkadaşlar. Yani burada ipuçlarımız var. Her zaman tüy var içinde bakın. Siz bence bulursunuz bunu. Hangi minişim? Tüylü. Bakın. Zaten tüylü deyince bir tane minişim olduğu için anlarsınız bence ya. Ve sıra minişte arkadaşlar. Eğer yorumlara yazdıysanız şimdi minişi açıyorum. Dıp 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 dıp. Gözlerinizi kapatın. Ben aç deyince açın. Ah! Çıkmıyor ya da geri açabilirsiniz. Dıp. Arkadaşlar devam ediyoruz. Tahminlerinizi yorumlar yazmanız için de süre veriyor şimdi Lps Minnoş TV. Arkadaşlar eğer tahminlerinizi yorumlarınıza yazdıysanız şimdi dıp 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 dıp. Tabii ki buydu. Zaten tüylü minişim bir tek bu var. Ve köpekler kemiği sever ve kulübeleri olur. Evet, yani bu ipucuydu. Arkadaşlar. Bu arada iki tane benim gibi kedi sipariş etti Lps Minnoş TV ve onların açılışı da gelecek. Yani çok geçmeden, yani bir 4 gün sonra falan gelir. Bu arada yarın 10 abone videomuz var. Şimdi sizce bu ne? Bu ne? Açıp göstereyim size. Bu arada ben söylüyorum arkadaşlar. Dıp dıp.
Bakalım ne? Her videomda yapacağım bir şey bu. Tabii ki stickers. Bunun stickers'ını yaptım. Ama bunu pakete koyduğum için bakmadan yaptım. Bu kadar oldu. Yine de güzel. Her neyse ben şimdi bunu yukarı yapıştıracağım ve size göstereceğim. Bu arada arkadaşlar etraf çok pis. Evet, şimdi gösteriliyor. İşte bu kadar oldu ve artık burada. En güzel çizdiklerim bu. En sevdiğim bu çizdiklerimden. Dıt. Abone olmanızı istiyorum. Arkadaşlar şimdi de mini slime videosu çekiyoruz short. Ve bu videomuz 7 dakikalıktı. Bye bye.